Ay. Her yerim ağrıyor. Ay.
Hay Allah'ım yavrum, ne inleyip duruyorsun, mutfağa kadar geliyor sesin.
Ah.
Hadi bakayım, sana çok güzel çorba yaptım, iç bakalım şu çorbanı. Hadi göze fer, batla ciladır çorba. Her derde devadır çorba. İç bakalım bir kaşık, hadi canım, iyi misin?
Ay. Hiç iyi değilim Hacer Sultan.
Ay tamam yavrum, geçecek geçecek.
Hiç iyi değilim. Ha, geçecek geçecek diyorsun da o çocuklar gözümün önünde uçup gitti Hacer Sultan.
Çocuklar falan uçmadı ayol, kapıdan çıkıp gittiler onlar. Sana öyle geldi işte diyorum.
Nasıl bayıldım o zaman ben?
Tansiyonun düştü büyük ihtimalle senin.
Olur mu ya?
Evet evet.
Ben hiç bayılmam. O çocuk geldi elini omzuma attı. Ben bayıldım. Acaba bana bir şey mi yaptı?
Yok.
Aa!
Yok yok, yapar mı canım küçücük çocuk koca adama ne yapabilir değil mi? Saçma yani, bu düşünce biçimin bile saçma.
Ha.
Olmaz, yanlış düşünüyorsun. Hadi bir kaşık iç çorbadan.
Ha.
Hadi bakalım.
Doğru, o da doğru tabii, ne yapsın değil mi?
Tabii tabii, hadi iç çorbadan.
Ha. Ha.
Geçsin. Hadi yavrum, biraz çaba göster, ver ben.
Hadi tamam.
Ha, tamam iç.
Aa, ben bunu içmem. Ben bunu içmem Hacer Sultan. Ben bunu içmem. Bunun içinde küçük küçük timsahlar var. Bu timsah var bunda, ben içmem bunu.
<laughs> Arpa şehriye ayol onlar, deli midir nedir?
Ha?
<laughs> İç, şehriye görmüyor musun?
Ha.
Ee, iç hadi bir kaşık.
Ne bileyim Hacer Sultan, işte iyi değilim diyorum sana, anlamıyorsun.
Oğlum diyorum, çorba iç iyi gelecek diyorum, hiçbir şey yapmıyorsun. Otur burada vız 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 vızladıyorsun be. İç.
Aa! Aa! Of! Ya bu, bu, bu çok sıcak Hacer Sultan. Ben bunu, ben bunu içmem ya. Ben içmem bunu. Bu çok sıcak, ağzım yandı hep.
Bırak soğusun da iç biraz. Bir kapris bir kapris. Allah Allah. Öf.
Öf. Neyse ben tuvalete gidiyorum. O zamana kadar da soğur çorba.
Soğur tabii. Git sen. Allah. Allah. Hadi git tuvalete git. Aa, çocuk gerçekten iyi değil. Ama haklı. Haklı bir şey de diyemiyorum. Biz sebep olduk. Şimdi biz de çekeceğiz tabii. Ne yapalım? Ay Allah'ım. Bu ne? Aa, kristal. Hakkı gelmeden şuraları bir toplasam. Hakkı! Hakkı! Ne oldu çocuğum? Hakkı oğlum! Hakkı!
Heh, iyisin değil mi çocuğum? Ha, bak şimdi gör bak bu çorba sana nasıl iyi gelecek.
Ha.
İçtin, aferin sana.
Hacer Sultan acaba bir doktora mı gitsek?
Yok çocuğum yok. Diyorum ya ben sana. Bak şimdi çorba nasıl iyi gelecek, toparlanacaksın. Ben şimdi şunu mutfağa götürüp geleyim hemen.
Geçecek geçecek. Gamsız kadın. Ben burada ölüyorum, hala geçecek diyor. Üf, bundan da fenalık geldi be. Aa. Bu ne böyle be? Kemal'in herhalde. Uf, Eylül'le de buluşacaktık. Şu hastalık bir an önce bitip gitse.
Aa, şşt, ne oldu oğlum? İyi bak ayaklanmışsın. Dedim ben sana. Çorba iyi geldi dedim. İyi misin? He? Ay. Hakkı! Oğlum! Hakkı! İyisin değil mi oğlum şimdi?
Ne bileyim Hacer Sultan, böyle hızlı çekim gibi bir şey oldum ben.
Sana işte öyle geliyor, tamam geçti bitti artık. Sen kendine takma.
Ha.
Bırak artık her şeyi unut. Tamam bitti, iyileşti.
Telefon.
Ha.
Aa, Eylül arıyor.
Ha, iyi aferin ona.
Alo. Efendim Eylül. Ha. Ya şey oldum ya, ben kafamı vurdum ya geçen gün. Ha ha işte ondan travma olmuşum. Ya ne? Travma mı? Travma. Ondan da oldum, ondan da olurum yani. Olmuşumdur. Ah çok kötüyüm Eylül. Ah kötüyüm kötüyüm. Buluşalım diyorsun. Ha. Ama kötüyüm ben Eylül'cüm yani, ne bileyim bilmiyorum ki. Ya bir daha tramvay olursam?
Tamam sen ama uzattın. Git temiz hava iyi gelir.
Ha. Eh tamam Eylül'cüm.
Selam söyle Eylül'e de benden.
Ha, Hacer Sultan'da selam var. O da söylüyor, o da söylüyor.
Aferin. Aleyküm selam canım kızım benim.
İyi tamam, ben on beş yirmi dakikaya kafede olurum o zaman madem.
Ha.
Tamam hadi kapat. Hadi sen kapat. Kapatsana. Kap Kapattı.
Ha. Oh! Bu naz niyaz ne böyle ayol, hadi kalk. Elini yüzünü bir yıka, güzelce üstünü başını değiştir.
He.
Git bakalım hadi güzel.
Değil mi Hacer Sultan? Doğru söylüyorsun.
Tabii tabii.
İyi. Nasılım Hacer Sultan, iyi miyim?
Yok yok üstüne bir şeyler giy doğru düzgün.
Ha.
Tamam şu parayı da al hadi güle.
Ha yok yok Hacer Sultan, hiç gerek yok. Çünkü ablam giderken bana bırakmış. Eğer senin paran yoksa ben sana verebilirim.
Yok benim param var oğlum, sen iyi misin?
Ben iyiyim Hacer Sultancığım. Görüşmek üzere.
İyi hadi güle güle. Deli ayol deli. Hay Allah parayı da almadı. Aa, kristal de burada. Ay neyse bu şimdi gitti. Yemek yapmak lazım, evi toplamak lazım, alışveriş yapmak lazım da kim taşıyacak şimdi o kadar çok şeyi? Ah keşke şöyle çabucacık gidip gelmenin bir yolu olsaydı.
Ah ayol. Ayol ben bunları niye buraya getirdim şimdi? Neyse keşke bunları mutfağa götürmenin çabucacık bir yolu olsa da. Ay! Ay! Ay çok güzel oldu. Alışverişleri yaptım, bitirdim, temizlik de yaptım. Ha bir şeyler kaldı ama dur şu çocukların nevresimlerini de atayım. Ay ne zamandır da bir çay içmiyorum gidip modada. Bir deniz havası almıyorum. Ah ah. Keşke şöyle modaya da çabucacık gidip otursam da gelsem diyorum.
Ve Hacer teyze yok.
E, evet çıkmış.
Kemal bir makineye mi baksak?
Ay yok ya, görmedin mi mutfağı? E, alışverişe gitmiş, sonra herhalde alacağı şeyi unutup bir kez daha gitmiş alışverişe.
Yok ya, benim içime bir kurt düştü. Bence biz bakalım. Heh, tamam, makine burada.
Sence ödeve başlasak mı yoksa birazcık daha takılsak mı?
Kemal çok ödev var. Bir de sonra daha test çözeceğiz. Bir an önce başlayalım bence.
Üf, peki tamam.
Ay benim çocuklarım mı geldi, canlarım da gelmişti. Hoş geldiniz, hoş geldiniz yavrularım. Ay merhaba, merhaba.
Merhaba babaanne.
Nasılsın Hacer teyze?
İyiyim, çok iyiyim, çok iyiyim.
Ya babaanne bayağı alışveriş yapmışsın yani.
Evet yaptım.
Hacer teyzeciğim, keşke bizi bekleseydin. Onca şeyi nasıl taşıdın?
Bayağı taşıdım, gittim geldim, gittim geldim. <laughs> Hepsini ben taşıdım.
Süpersin babaanne.
Bütün evi de temizledim. Her tarafı temizledim. Gördünüz mü ev mis gibi kokuyor. Nevresimleri yıkadım, perdeleri yıkadım, halıları sildim, koltukları sildim. Her taraf pırıl pırıl oldu.
Vallahi gördük Hacer teyzeciğim de. Gerçekten keşke bizi bekleseydin. Yormuşsun kendini.
Ay yok hiç yorulmadım. Sonra da gittim modaya oturdum, güzel bir çay içtim. Modaya gittim. <laughs> Dostlarımla sohbet ettim.
Ya vallahi babaanne efsanesin.
Çok güzel oldu. Siz ne yaptınız? Nasıl geçti okul?
Geçmedi. Okul okulda kalsa.
Ha, ne demek şimdi bu?
Çok ödev var. Bir de sonra test çözeceğiz.
Nefes alacak vakit yok ki.
Ah doğru be yavrularım. Ay vallahi billahi size de üzülüyorum ama ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Ya iyi ki varsın Hacer teyzeciğim. Vallahi bizi bir tek sen anlıyorsun.
Anlamakla kalmıyorum bir tek. Çözüm de üretiyorum.
Ne çözümü?
Beni dinleyin. Neydi o hani şeyden? Bizim çocukların adı o çocuklar vardı ya ufak.
Ha ufaklıklar.
Neydi?
Maya ile Rado.
Heh işte o Mayla Rola var ya. Beni buraya getirdiler bıraktılar ya. Sonra ertesi gün bir daha geldi onlar.
Aa.
Tabii dediler ki biz seni çok sevdik.
Ee?
Sana bir hediye getirdik dediler. Sonra bana bunu verdiler.
E, ne bu?
Kristale benziyor.
Evet ben de bilmiyorum ne olduğunu. Onlar gerçi bana detaylı anlattı bir şeyler ama ben hiçbir şey anlamadım.
Gereksinim duyduğunda kristal seni anlayacaktır. Elinde olsun yeter.
Ay dedim şu işleri çabucacık bitiriversem dedim. Ondan sonra şu alışverişleri de bir yapıversem de dedim. Ah keşke dedim halim olsa dedim. Sonra da gidip dedim modaya bir çay içsem dememle. Ben piu bir fırladım markete, uçuyorum ama pış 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 hepsini aldım getirdim. Ondan sonra her evin işini yaptım, bir de gittim modaya çay içtim. İşte bunun sayesinde.
Yani bilim kurgu filminden fırlamış gibi. İnanmıyorum.
Kemal buna mı inanamıyorsun? Ya biz zaman makinesi yapıp zamanda yolculuk yaptık.
He.
E tamam da o programlanmıştı yani.
Doğru. Bu piyangodan çıkmış gibi.
<laughs> Piyangodan çıktı. Bu işte, gel buraya. Gel bakayım gel. İşte bu ne istersen yapıyor ya. Şimdi siz bu kristali tutup diyeceksiniz ki ödevlerimiz çabucacık bitsin. Tamam mı? Bakalım ne olacak.
E, tamam tamam.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hazır mısın Kemal?
E, heyecanlıyım ama hazırım hazırım.
Hadi.
Ben de.
Çabuk olalım, Hakkı bizi görmesin.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam.
Hadi. Bir, iki, üç.
Bütün ödevlerimiz ve testlerimiz çabucak bitse.
E, çabucak bitse. Oh. E, bitti.
Gerçekten hepsi bitti.
Bitti işte. Şunları da toplayalım şimdi. Aferin size yavrum.
Ben geldim Hacer Sultan, korkma.
Ay tamam, yok korkma. Bana bak, söylemeyin bu konuyu, kapatın. Onun yanında falan konuşmayın, unutun. Bitti bu konu, tamam.
Tamam Hacer teyze tamam.
Siz ders yaptınız hadi, tamam hadi.
Hacer Sultan geldim.
Hoş geldin.
Geçti. Geçti Hacer Sultan, bitti her şey.
Ay hadi bakalım, geçmiş olsun. Aferin sana. Hadi geçmiş olsun.
E, ne geçti?
Tramvay geçti.
Ne? Tramvay mı? Nereden geçti?
İşte Eylül'ü görünce içimden tramvay geçti gitti.
<laughs>
E, şimdi ben anlamadım ya.
Ayol dalga geçiyor, bırakın. Kafasını bir yere vurmuş. Ondan sonra tramvay tramvay diye tutturdu. Ben dedim ona travma geçirdin diye. O da tramvay diyor işte. Boş verin siz. Ha.
Ha, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim canım.
Eylül'ü görünce geçmiş. Bak.
Evet, Eylül'ümü görünce geçti.
Aferin ona.
Keşke Eylül'ü görünce böyle geçecekse hep hasta olsa.